Ankara'da. Gece sıfır iki on dört. Kaybolan bir çocuk mezarlığın ortasında. beş metre yükseklikte bir ağaca bağlanmış halde bulundu. Ayak izi yoktu, toprak bile bozulmamıştı. Sanki gökyüzünden bırakılmıştı. O gece on altı yaşındaki Arda rüyasında aynı ağacın tepesinden ona bakan bir şey gördü. Uyandığında parmaklarından kıvılcımlar çıkıyordu. Arda ertesi gece mezarlığa girdi. Bir ses duydu. Tak, tak, tak. Ağaçların arasından hayvan gibi ama hayvan olmayan, derisiz tüysüz, organları dışarıda sürünen bir yaratık çıktı. Yaratığın pençelerinde çocuğu bağlayan aynı düğüm vardı. Arda korktukça ellerindeki kıvılcımlar büyüdü. Yaratık saldırdı. Arda ellerini kaldırdı. Boom! Bir elektrik patlaması tüm mezarlığı aydınlattı. Yaratığın çığlığı sokak lambalarını bile patlattı. Sabah olduğunda geriye sadece yanmış bir et yığını kaldı. Ve herkes şunu söyledi. O gece yağmur yoktu ama yıldırım düştü. Kimse bilmedi. Arda'nın elleri hala titriyordu. Ve o yaratık tek değildi.